Allah Allah. Bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta hayatta kalmaya başladık. İyisin Tilki. Tamam. <laughs> Ee, çok maceralı bir başlangıç oldu. Bu videoyu ikinci ikinciye deniyorum. Aa, yiyecek. Arkadaşlar yiyecek. Direkt yiyecek. Direkt yani. Direkt güzel bir yiyecek bulma şeyiyle başladık. Mükemmel cappuccino. Mükemmel cappuccino ne la? O nedir lu? Arkadaşlar e, bu arada şöyle bir şey. Amacımız düzgün hayatta kalmak. Ölünce tekrardan doğma şansımız yok. Yani hardcore. Arkadaşlar umarım e, bu seriyi beğenirsiniz. Bugün ölürsem video olmayacak. Ölmezsem olur. Bakalım arkadaşlar. Bir şeyler yapacağız ama. Niye sessizim? Biraz oyuna odaklandım ve videoda olduğumu unuttum. Lan oğlum öleceğiz. Lan öleceğim. Lan öleceğim. Lan öleceğim. Öleceğim. Ölüyorum. Bak çok sinirlerim bozuldu. Ölüyorum lan ben. Dur. Uzak, uzak geç, uzak geç. Uzak geç. Al şunu. Uy. Ölüyordum oğlum. Neyse tamam, bayağı bir yemeğimiz var ama ölüyorduk yani. İki arada bir deride Hakkın rahmetine kavuşuyorduk. <gasps> Allah. Bak vallahi öleceğim ha. Ne yapalım? Nereye gidelim? Çok dikkatsiz oynadım ya. Sanki ölünce bir daha doğma şans. Vallahi maden arkadaşlar. Hemen odun keselim. Hemen baltamızı, taşımızı, her şeyimizi yapalım. Maden bulduk dostlarım, maden. Çok iyi. Hemen birazcık yemek yiyelim. Zaten e, yemek yapalım. Şimdi geliyormuş burada.
Dört yeter mi? Hadi bütün şu ağacı keselim. Bol bol odunumuz olur. Ladin. Ladin odunumuz olur. Tamam. Niye zor kesiyoruz? Okey, buyurun. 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 Hemen gel şuraya. Yap şeyini. Direkt. Balta, kazma. Okey. En baş malzemeler. Yani oğlum gerçekten maden bulmuş diye ben güvenmiştim. Yok. Gerçekten falan bulmamışız. <gasps> Ama hocam bak bir deyip duruyorum lan ben. Sinirlerim bozuldu bak, kendime sinirleniyorum ha. Ben böyle dostlar falan sevmem ama şu anda kendim söylüyorum. Söylüyorum. Nerede lan o mağaranın girişi? Neredesin lan? Ha, neredesin? Korktun kaçtın mı lan benden? Şimdi direkt bütün o mağarayı kaybediyormuş. Lan ne üzülürüm ya. Arkadaşlar biz neden buradan gidip şuradan çıkıp oradan bakıp görmeyi tercih ettik? Deli miyiz oğlum? Deli miyiz lan biz? Gir. Aa dur. Meşale yapmayı unuttum. Meşale yapmayı unuttum. Dur. Meşale yap ya. Dört tane. Meşale. Bu arada arkadaşlar çok acıkıyorum. Oyuna madenle başladık. Olsun durun. Yiyorum. Bakalım burası dolu mu? Bir şeyler var mı? Yok. Tamam o zaman gidelim. Buraya hiç meşale koymayalım. Ben hani boş olduğunu bildiğim için. Meşale gerek yok. Alırız mı? Boş yani. Meşale koymaya gerek yok. Haydi. Mükemmel. Tesis. Mükemmel tesis. Çok güzel kömür kasacağız var ya biz. Tamam. Şimdi ilk önce bayağı bir çubuk yap. Ondan sonra bayağı da bir meşale yap. Çünkü biz maden derinliklerine ineceğiz. Dur tamam, daha fazla meşaleye gerek yok. Daha fazla kömüre de gerek yok. De hocam hani bir tane Demir mi çıksaydı? Bir demir mi çıksaydı hani? Üç demir çıksa bir tane kazma yapsaydık. Aha iki demir. İkiye razı mıyım? Orası sorgulanır. Şu granitlerden falan kendimizi bir... Ya hocam ne güzel yol yapmış adamlar bizim için. Aa dur lan. Dur kır şunları. Kaç. Lan yürü git. Lan oğlum bir yürüyün gidin lan. Şuradan şöyle. Hocam ben sinirleniyorum ama bak. Evet, isim var. Lan ya. Yapamadım taktiğimi de. Altına meşale koyuyorsun, şey yapıyorsun falan, öyle bir taktik var arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. Onu yapmaya çalıştım, yapamadım da. Ona da şey verdiler bize. Okey, orada demir ve şey var. Çok güzel buradan. Bir tık daha demir kasabiliriz. Tamam. Bütün buradaki demirler bitti. Bir tane meşale koy. Birazcık kömür kazalım. Yer işimize yarayacak şu kömür. Suyu kapatırsak ama hani çok rahatlayacağız. Hocam o suyu da mı kapatsak? Daha da bir rahatlarız. Lan oğlum. Biz suyu kapatamadık. Aa, Allah bizim belamızı vermesin ya. Bir suyu kapatamadık. Girdi. Tamam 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 tamam, tamam. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Çok mutluyum, çok mutluyum. Çok mutluyum. O aldım. Ne oluyor lan? Sokakta katliam mı yapıyorum? Sokaktan garip sesler geliyor da. Katliam var herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de e, Asaf'ın oturduğu sokağın katliamı. Burada tahta kazmayla kazıyordum abi. Arkadaşlar bayağı demir çıktı. Çok iyi. Ve biz artık bir fırın yapmaya mı çalışsak hani diyorum. Güzel, sekiz. Tamam, hemen fırın, ah be. Nasıl yapacaksın ki? Nasıl yapabilirsin?
Yukarıya çıkmamız lazım. Var ya şuradan az öteden şey de çıkar ha. Elmas da çıkar. Çok üzülürüm ha. Bu halimle elmas zor. Bayağı bir üzülürüm yani. Ama arkadaşlar ne cidden nasıl bir mekana düştük ya? Bakar mısınız? Nasıl bir yerdeyiz ya? Mükemmel bereketli bir yere düştük. Her yerde kömür var. Böyle bir bereket. O demir çöp oldu. Hayır. Elmas mı? Altın mı? Ya hocam bir insan neden elmas çıkmasını istemez? İşte sebebi. İşte sebebi. Oha lan. Bu ne oğlum? Bin bir tane demir çıktı. Arkadaşlar biz nasıl yapacağız crafting table'ı? Nasıl yapacağız? İnsan yanına bir tane şey alır. Crafting table alır hocam, bilmiyor musunuz? Biz burada mağaranın derinliklerine inip buradan elmas bile buluruz. Biliyorum kendimi. Ama yok. İnadına mı yapmıyorsun canım benim? İnadına mı yapmıyorsun? Arkadaşlar oradaki demirler için hayatımı riske atmayacağım. Sopaları kullansam mı diye düşünüyorum. Kullanmasak daha mantıklı. Kızıl taşları falan zaten hiç gözüm bile kayıyor bazen ama. Yok yani alamıyoruz. Alamıyoruz hocam, şu altınları şeyleri alamıyoruz. Birazdan zaten şeyimiz de bitecek. Kazma da kırılacak. Tam olacak yani. Ha. Biz en iyisini tam buradan çıkalım. Tam buraya geri dönelim. Tamam mı arkadaşlar? Tam buradan çıkalım. Tam buraya da geri dönelim. Yani en doğru ve en mantıklısı o. Tam buradan çıkıp tam buraya geri dönelim. Okey de biraz az kaldı sanki. yirmi yedi tane gelmiş oğlum. Utanmasak şeyi bitirecekmişiz. Adını sen nedir? Ee, neydi lan onun da? Onu bitirecekmişiz. Onu yani ha. Onu bitiriyordum da bitirmedim. Meşale var değil mi? <laughs> Meşale yoksa biraz öldük de ondan. Evet, buradan da bir açığa kavuştuk.
Bu da arkadaşlar ya çok güzel gidiyoruz ya. Tam bak tam buradan geri ineceğiz, tamam mı? Gittik. Tam buradan geri geldik. Yanımıza fırın alacağız. Bayağı bir odun alacağız. Öyle geleceğiz sen. Yoksa yok, yoksa öldük. Yoksa bittik. Yoksa mahvolduk. Hadi. Hadi arkadaşlar ne yapıyoruz ya? Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Ölmeyeceğim değil mi ilk bölümden? Ölürüm vallahi ben de böyle şans olduğu sürece. Oho, ben daha çok şeyler yaşadım. Koyun şuraya. Tamam buradan dümdüz devam edeceğiz çıkmaya. Yani hadi ya. Artık bir çıksaydık şu zıkkım yerden. Yerin adı zıkkımmış arkadaşlar, biliyor musunuz? Ya tabii tabii. Yerin adını zıkkım koymuşlar. Ne hikmetse artık. Yani falan taş taş. O çağa ereydi hayırlısıyla. Aha erdik. Aa gece de olmuş ha. Hiç yatağımız falan hiçbir şeyimiz yok. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Burada yemek yiyelim biz. Burada yemek yiyelim. İlk gece şu maden, madende yedik. Sonra ilerledik falan şöyle edelim. Daha bir şey yiyebiliyor muyuz? Yok yiyemiyoruz. Hayır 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 hayır. Zombi zombi yürü git zombi zombi yürü git zombi zombi. Lan! Arkadaşlar kesin öleceğiz bak kesin kesin öleceğiz. Bak ya. Bak ya. Arkadaşlar kesin öleceğim ya. Biliyorsunuz mu? Kesin öleceğim.
Şuraya ışık koy. Benim taş baltam var mı? Allah kahretsin. Keşke taş baltamız olsaydı ya. Çok hızlı giderdik. Çok hızlı gelişirdik. Okey, direkt. Hemen bir crafting table falan bir şeyler yapalım. Anında craft. Tamam, daha da fazlası, daha da fazlası, daha da fazlası. Daha çok uzun, daha çok uzun. Bir, tamam, bir crafting table. Bayağı da bir sopa. Evet arkadaşlar, tamam. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Işığa gidelim bakın. Şuradan. Full full geri iniyoruz. Full full ne ya? Full full ne ya? Geri iniyoruz yani abi. Bunu belirtmiş olayım. İniyoruz bakalım arkadaşlar aşağıda on ikilere kadar gideceğiz. Tamam. Şöyle. Sen hemen taş baltayı yapalım. Şunu kıralım. Sonra şunu alalım. Devam et. Şundan devam edelim. Şu kazmayı da bir kırmaya çalışalım değil mi? Okey. Burada birkaç ışık mışık bir şeylerimiz var. Daha da aşağı inebiliriz. Bizim yolumuz daha aşağısı. Şimdi. Allah. Kesin öldüm. Kesin öldüm arkadaşlar. Kesin öldüm. Arkadaşlar kesin öldüm. Hakkınızı helal edin. Arkadaşlar kesin öldüm. Kesin öldüm. Ölmedim. Ölmedim. Şunu yanımda olsun. Bir tane. Arkadaşlar ya konuşamıyorum bile şu anda ya. Yaz şuraya da bu arada birinci gün. Yazalım birinci günümüzü de.
Birinci gün. Arkadaşlar ben yazıp geliyorum. Arkadaşlar ben tam yazıyorken, tam ne yazsam diye düşünüyorken Creeper geldi ve patladı. Abi çok korkunç bir dakikaydı. Öldüm dedim. Çok korktum. Ölmemişim. Şöyle biz şöyle korunaklı bir bölgede mi devam etsek yazmaya? Ne dersiniz? Demir kılıç ve demir kazma yapalım. Lütfen bakın. En önemli iki şey. Ha, demir kılıç, demir kazma. Ha, şunu şöyle yazalım. Dolaştık ve ve neyse ben yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar böyle. Birinci gün madende baya baya bir dolaştık ve uyuyamadık. Evet, birinci gün böyle geçti bizim için. Bence gayet de doğruydu arkadaşlar. Tamam, aslında bu kadar erittik yeter mi diye düşünüyorum. Ama bence yetmez ya. Birazcık kömüre de ihtiyaç var aslında, var ya. Kömürümüz de yok. Yani şu üçü haricinde kömürümüz de yok. Bence biz hiç boşuna uğraşmayalım. Şu şey de bitsin, biz direkt gidelim. Bence öyle yapalım. Hadi bakalım arkadaşlar. İşimiz var bizim ya. Vallahi çok zor seriye başladık. Geberip gideceğiz. Geberip gideceğiz. Ben bekliyorum yani geberip gitmemizi. Adama bak ya. Adam geberip gitmemizi bekliyor ya. Bir tane de balta yapalım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar yani bir tane baltadan kime zarar gelmiş de bize zarar gelecek. İlk defa konuşmayı öğrenmiş Asaf konuşmaya çalışıyordur. Kime zarar gelmiş de bize zarar gelecek. Bu arada arkadaşlar yavaş yavaş e, şeylerimizi de temellerimizi de atabiliriz. Hadi arkadaşlar hadi. Arkadaşlar ben şu demirlerin hepsini bir pişireyim geliyorum. Arkadaşlar azıcık lapis bulabildim. Şu anda hatta şuradan buldum orada. Kömür falan her şey çıktı. Gördüğünüz gibi azıcık lapis de kalmış burada. Aa, kazmayı da almamışız. Orada da ha, burada lav varmış. Bak öldüm Ama keşke alsaydım. Al, almamışız. İyi ki de almamışız. Burayı da lav bastım. Tüh ya, orası benim. Lan! Lan şerefsiz. Lan! İyi ki şeydeymişim ha. Yoksa geberecektim ha. Yürü git şerefsiz. Hain. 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 Atma bunları, dur. Bunlarla biz yün yaparız. Yün yapılıyor arkadaşlar bunlarla. Ah. İyi ki kaydı başlatmışım ha. Başlatmasaydım böyle maceralar falan olacak. Aa, burada obsidyen de var. Üç tane elmas bulsak şu obsidyenleri de kasar giderdik. Bu arada arkadaşlar bu sefer de yiyecek sorunu yaşayacak. Biz hemen hepimiz yemeği yaparsak falan her şeyi yapmamız lazım. Okey, hemen şunlarla yine yapabildiğim her şeyi aslında yapabiliyorum. Bir dakika arkadaşlar, ben yine demirler pişsin geliyorum. Evet arkadaşlar, bütün demirlerimiz pişti. Biz ne yapmamışız? Altımız yapmış. Alt. Aa, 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 aa. Evet arkadaşlar, hadi gidelim. Hayda. Gidelim. Lan ne oldu? Ee, almadı ya arkadaşlar. Korktum. Çok şükür su da vardı. Bir an bir lava düşmenin verdiği korkuya hazla. Korku cumhuriyeti kurdum arkadaşlar. Bir madendeyseniz taş her zaman, daha doğrusu tahta her zaman sizin için daha önemlidir. Çünkü tahta bitebilir ama taş bitemez. Her yer taş. Her yer taş. Şu altınları alacağım arkadaşlar. Altınlarla aklımdaki çok güzel planı yapmam lazım da. Bir dakika. Biz bir saattir lav şeylerinden dolayı hiç aklımıza gelmedi bile. Işık. Işık işlerini düzeltelim. Işık işi. <gasps> Abi. Abi. Bir, iki. Durun bir dakika. Altına falan bakalım. Üç. Üç elmastı bak. Ne dedim ben? Keşke üç elmas gelse dedim. Lan. Keşke altı yüz elli bin tane elmas gelse deseymişim ya. Allah. O neydi arkadaşlar? Tamam ya, burayı boş verin. Buraya gitmeye gerek yok. Orası boş mu? Şimdi orada altı bin tane elmas varmış. Hadi be. Ya hocam şu taşı kırmaya üşendik de şey yapmadık.
Arkadaşlar biz nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz arkadaşlar? Şu boş taşları da biraz kullanalım ki ne olsun? Envanterimiz boşalsın. Değil mi? Lapise kızıltaşa gerek var mı? Kızıltaşa her daim gerek olur. Kızıltaş illaki sistem yaparız ve kızıltaş da illaki bu sistemlerin babası kralı olur. Kızıltaş sistemlerin babasıdır arkadaşlar. Kızıltaşlı sistem çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor. bin altı yüz sene sonra hala çok zor diyor. Çok zor. Koşamıyoruz. Canımız az. Örümcek sesi geliyor. Arkadaşlar artık yukarı mı çıksak? Yiyeceğimiz de bayağı azaldı. Elmasımızı da bulduk. Obsidyenleri kazmadan hiçbir yere gitme. Arkadaşlar burada biz ikinci günden Nether'a gideceğiz. Birinci bölümden Nether'a gideceğiz direkt. Ee, o hata bence ya. Oyun hatası hocam. Oyun. Oyun hatası. Bu arada arkadaşlar her zaman şu taktik işe yaramıştır. Verin bana. Tamam. İçine düştüm. Bir tane daha. Oba! Tamam. Arkadaşlar. Bakın. Gördünüz. Ne olduğunu gördünüz. İşittiniz. Duy. Allah! Oradan da geldi. Ne oluyor? Kapat lan burayı. Kapat. Kapat oğlum burayı. Kapat şuraya git. Daha gitmesin. Tamam ha. Aç şimdi burayı. Tamam. Güzel. Kapat şimdi şurayı. Kapat. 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 Ha. Geçti. Tamam şimdi şu üçünü. Ah dur. Dur. Kazmamı yapmayı unutmuşum. Demir kazmayla kazıyorum ben orada. Evet arkadaşlar çok kolaydır bu. İlk önce el, elmas kılıçtan geçin. Kazmaya kır. Şöyle biz uzaktan uzaktan kıralım. Ölmek istemiyorsak. İstiyorsak yakından da kırabiliriz. Buraya da koyduk arkadaşlar taş. Koyduk mu? Koyduk. Koyduk değil mi? Koymuşuz. Yanlış hatırlayamadım bilmiyorum. Koyduk mu koymadık mı bilmiyorum.
Çok, çok, çok kötü oluyorum ya. Durun şimdi oğlum. Bunu kır. Yukarı çık. Oh tamam son an. Yine son an. Yine son an. Yine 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 yine. Lan oğlum şurayı kapatma ya. Şurayı kapat. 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 Lan oğlum şurayı bir kere de kapatmasan. Arkadaşlar geliyorum bir dakika.